Hepinize merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok sorulan bir soru vardı abi. Cihazım kötü, kasmalar var, oynayamıyorum. Onun için şimdi güzel bildiğim bir config. Ee, bunu ben kendi iPad'imden aldım arkadaşlar. Ee, bunu yapabilmek için ZArchiver'e ihtiyacınız var. Ee, onun haricinde size vereceğim arkadaşlar linklerden ilkinden öyle ilk önce Elsustak. Burada çok büyük bir hata yapılabilir. Burada ilk iki tane dosyamız var. Biri büyük olan altı yüz on üç megabayt nokta doksan iki e, Elsustak iPad View Global Kore bir nokta üç nokta sıfır zip var. Bir de Elsustak mermi izi kasma config doksan F P S U H D zip var. İlk önce bu büyük olan dosyayı açacaksınız. Yoksa config olmaz. Bir kere tıklayın. Görüntüle deyin arkadaşlar. iPad View Global. Buradan Base Pack var. Kopyalayalım arkadaşlar. Şurada üstten gelin. Bir dakika. Cihaz hafızası. Android. Data. Genellikle aşağılarda oluyor arkadaşlar. Büyük dosya olduğu için. Files. Y dört Game. Shadow Tracker Extra. Shadow Tracker Extra. Save it. Buradan da Packs. Yanlış yere kopyalarsanız olmaz. Ondan sonra şurada editörüm buraları çizer arkadaşlar. Yani gösterir. Onun için ben uğraşmıyorum. Kopyaladıktan sonra şu ekranı e, açık tut deyin. Kapanırsa iptal oluyor arkadaşlar. Gelmesini bekleyin. Kesinlikle kanıtlıdır. Kasmayı yüzde yüz azaltır arkadaşlar. doksan F P S ve U H D açmıyor. Çünkü U H D daha oyuna gelmedi. Ultra H D, Ultra H D'ye kadar geliyor. Buradan yeniden cihaz hafızası diyelim. Download. Şurada mermi izi kasma config var. Görüntüle deyin. Bir kere tıklayın. Bu Game Patch bir nokta üç nokta sıfır bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz yirmi dört pack var. Onu kopyalayalım. Cihaz hafızası, Android, Data, aşağıya gelin arkadaşlar. Yani sizde başka yerde olabilir. Bu arada Kore kullanıyorsanız e, com nokta kore kr pubuk var. Ona gir atacaksınız. İçi aynı. Files, i dört, Shadow Tracker, Shadow Tracker, Save it, Packs. Buraya yapıştırın. Tüm dosyaları uygula, değiştir. Evet, config'imiz hazır arkadaşlar. İsterseniz test edelim.
Arkadaşlar hatırlatmadan olmaz. Ee, kanalımıza abone olup like atarak bize destek vermiş olursunuz. Çok kişi yapıyor, seviniyor, oluyor. Teşekkür ederim falan filan geçiyor öyle. Bir de like atsam, bir de kanalıma abone olsan olmaz mı? Evet, güncelleme tamamlandı verdi. Bu çok iyi. Çok kolay arkadaşlar. Dikkatlice yapın. Videoyu ileri sarmayın. Bir de kanalımıza abone olup like atarsanız kesin olacaktır yani. Bu arada ben normalde P U B G Mobile videoları çekiyorum. Ee, oynamak istediklerim arkadaşlar oluyor. Bazıları abi config falan işte yazıyorlar, yorumlar var. Hemen şurada ekrana e, editleyicimiz gösterir. Evet, gördüğünüz gibi hemen girelim. Ayarlar, grafikler. Evet, gördüğünüz gibi config'imiz hazır. doksan F P S dengeli H D, H D R, Ultra H D R da oluyor. Bunu indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben şu an uğraşmayacağım. Size tavsiyem akıcı doksan F P S ya da çok istiyorsanız H D e, doksan F P S, bu kasmayı azaltır. Şimdi bir de şeye bakalım hemen. Arenada. Heh, değiştirelim. Bu iyi oldu. A K'yi al. O canım az aşağı gel hemen. Öldü bile. Allah rahmet eylesin. Gel bakayım babana. Hadi bakalım yat aşağı. Bomba geldi. Görüşürüz. Gördüm onları. Aga be. Yat aşağı. Ya. Neyse bir şey demeyeceğim. Bu arada bunlar benim ayarlarım değil. Ondan biraz sıkıntı yaşıyorum şu an. Hadi gelsene. Nereden sık? Oradan mı sıkıyorum be? Videom bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi kasma az. Benim cihazım zaten ee, normal cihazım doksan F P S.
Killing spree for the red team.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.